Merhabalar. Tek Pota Lise 2023 basketbol turnuvası grup maçları Kaya Beyazıtoğlu Anadolu Lisesi, Anıttepe Anadolu Lisesi maçına hepiniz hoş geldiniz.
Ece Ekşi. Oğlu yok.
Karşılaşmamızın hakemleri Ece Su Ekşi, Cem Arda Çetinel. Kaya Beyazıt takımında 1 numara kaptan Sergen Arda, 2 numara Ömer Faruk, 3 numara Kıvanç, 4 numara Nurettin, 5 numara Ahmet Enes. Anıttepe'de 1 numara Efecan, 2 numara Tolga, 3 numara Melih, 4 numara Deniz Ali. İki takıma da başarılar diliyorum. Karşılaşma. Sergen atışını kullandı. İlk sayı geliyor. Kaya Beyazıt'tan Melih. Pardon. İlk sayı Anıttepe'den geldi. Şimdi atış 2 sayılık. İsabet yok. Bir atış daha geldi. İsabet yok.
Sergen. Sergen pasını verdi şimdi ama top kaybı geliyor. Efecan. Efecan içeriye girdi. Turnikesi isabetli değil. Sergen Arda bıraktı topu Kıvanç'a. Kıvanç'tan iki sayılık atış isabetli değil. Top Melih'te kaldı. Efe. Tekrar Melih. Şimdi atışını kullandı, isabetli değil. Ömer Faruk aldı reboundu. Ömer. Sergen. Efe karşısında şimdi pasını verdi ama top kaybı geliyor. Efecan. Kıvanç. Kıvanç'tan iki sayılık atış, isabet yok. Şimdi Efe. Sergen iki sayılık atışını kullandı. Onda da isabet yok. Efecan Durucu. Evet, top ayağına dolandı. Şimdi Deniz'den iki sayılık atış, isabet yok. Kaya Bayazıtoğlu hücumu olacak. Deniz'in yerine Tolga oyuna dahil oldu. Sergen bıraktı topu Kıvanç'a. Kıvanç'tan iki sayılık atış isabetli değil. Rebound Tolga'da kaldı. Anıttepe hücumu devam ediyor. Efe'den iki sayılık atış isabetli değil. Efe koştu, yetişebilecek mi? Top dışarı çıktı ama Anıttepe hücumu devam edecek. Efe perdeyi kullandı. Şimdi top kaybı geliyor. Küçük bir mola sonrası oyun tekrar başladı. Sergen. Şimdi iki sayılık atışını kullandı Sergen. Potanın içinden çıktı. Hücum reboundu Ömer'den ama isabet yok. Efe. Efe'den iki sayılık atış isabetli. Efe Can Durucu. Sergen yüksek bıraktı topu Ömer'e. Ömer sırtı dönük şimdi Kıvanç'a bıraktı. Kıvanç içeriği zorladı. Turnikesi isabetli değil. Tolga'dan iki sayılık atış. Alta çıkıyor top.
Sergen. Efe karşısında Sergen'den iki sayılık atış isabetli değil. Rebound Melih'te. Melih, Efe. İki perdeyi kullandı. El üstünden atış. Onda da isabet yok. Top Sergen'de kaldı. Pardon. Kıvanç'ta kaldı. Şimdi atış Ömer'den isabetli değil. Faul geliyor. Sergen'in atışında. Sergen Arda Yılmaz serbest atış çizgisinde atış geldi. İsabetli değil. Tolga. Şimdi çıkardı topu Melih'e. Melih içeriği zorladı. Melih'in turnikesi isabetli değil. Çok güzel geçmişti ama bitiremedi Melih. Şimdi Kıvanç. Efe karşısında Kıvanç içeriye doğru girdi. Dışarı çıkardı topu. Ömer. Hücum süresinin sonuna geldik. Kaya Beyazıtoğlu için. Şimdi Efe ile Anıttepe hücumu. Efe pasını çıkardı. Dışarıya çıkarılan top Tolga'dan iki sayılık atış. Tolga, bunda da isabet yok. Hücum reboundu geldi. Efe, faul var. Efe. Oyun tekrar başladı. Efe içeri kat etti. Turnikesi. Top kaybı geldi Efe'den. Kıvanç, Sergen.
Evet, küçük bir aradan sonra karşılaşma tekrar başlayacak. Sergen Arda hücumda şimdi. Perdeyi kullandı Arda. İki sayılık atış isabetli değil. Efe kaptı topu. Dışarıya çıkardı şimdi. Deniz. Melih. Melih'in atışı isabetli değil. Top Efe'de kaldı. Efe içeri girerken faul var.
Şunları ya. Baksana.
Efecan Durucu atışını kullandı, isabetli. Şimdi Ömer Faruk bıraktı topu Sergen'e. Sergen, top kaybı geldi. Efe. Efe'den iki sayılık atış isabetli. Efecan Durucu. Üst üste sayılarla farkı 8'e çıkardı. Şimdi Kıvanç atışını kullandı. İsabetli değil. Deniz'de kaldı top. Efe tekrar. Dışarıda Deniz boş. Deniz'in iki sayılık atışı hiçbir şeye çarpmadı ama Melih'e pas oldu bu top. Ömer Faruk. İki sayılık atış. İsabetsiz Deniz. Efe. Bir atış daha geldi Efe'den ama isabet yok. Şimdi Melih Efe'ye bıraktı topu. Efe içeriye kat etti. Turnikesi isabetsiz. Blok geldi. Şimdi bir atış daha Deniz'den. Anıttepe hücumu devam edecek. Efe. İki sayılık isabet. Efe Can Durucu'dan. Fark çift tanelere geldi.
Gençler biraz sakin oynayın.
Sergen.
Orada maç yapmayın.
Şimdi atış isabetli değil. Efe. Efe içeriye kat etti. Turnikesi, faul var.
Efecan atışını kullandı. İsabetli değil. Top Sergen'de kaldı. Sergen içeriye girmeye çalışıyor. Daha sayı bulamadı Kaya Beyazıtoğlu takımı. Nurettin ve hücum süresinin sonuna geldik. Şimdi Efecan pasını verdi. Atış isabetli değil. Bir atış daha geldi Ömer'den, pardon Tolga'dan. Faul var. Tolga Oytun serbest atış çizgisinde. Atış kullanıldı, isabetli değil. Ahmet oyuna dahil oldu. Efe'den 2 sayılık atış isabetli değil. Kıvanç. Şimdi Ahmet. Ahmet Kıvanç'a oynamak istedi. Tekrar Kıvanç. 2 sayılık atış isabetli değil. Top Melih'te kaldı. Şimdi içeride bomboş. Tolga. Mükemmel pas Melih Efe'den. Ahmet bıraktı Kıvanç'a. Kıvanç içeriği zorluyor. Turnikesi. Tanya'ya çarptı top. Şimdi içeride bomboştu yine. Melih'ten bir akıl dolu pas daha. Bu sefer geçmedi. Efe. Efe içeriye kat etti. Mükemmel fake. Ama bitiremedi topu. Topu tamamlayan isim Melih Efe İrikaya. Nurettin. Nurettin'in atışı isabetli değil. Efe aldı reboundu. Şimdi dışarıya oynadı. Atış isabetli değil. Tolga, faul var. Tolga Oytun serbest atış çizgisinde.
Tolga atışını kullandı. İsabetli değil. Rebound Kıvanç'ta. Kıvanç Ahmet'e bıraktı topu. Ahmet Efe karşısında. Tekrar Kıvanç. 2 sayılık atış. Fileye çarptı bu top. Şimdi Tolga'nın atışı isabetli değil. Tolga kendi reboundunu aldı. Efe'ye çıkardı topu. Efe içeriye kat etti. Tolga 2 sayılık atış isabetli değil. Şimdi Efe. Tolga. Tekrar Efe. Boş kaldı. 2 sayılık atış. İsabet yok. Tolga aldı hücum reboundunu. Şimdi onun atışı. Onda da isabet yok. Top Nurettin'de kaldı. Nurettin'den 2 sayılık atış. İsabetli değil. Efe. Bıraktı topu. Şimdi Tolga atışı. İsabet yok. Basket. Basket bir de faul. Hayır, basket geçerli değil. Faul yerde. Melih serbest atış çizgisinde kullandığı isabetli. 14-0. Ahmet. Ahmet'ten 2 sayılık atış. İsabet yok. Top Nurettin'de kaldı. Onun atışı da isabetli değil ve maç böyle sonuçlanıyor.